Melik için sen de umut ol. S M A tip bir hastası olan çocukları Melik Alparslan Atabay için tüm maddi gücünü harcayan aile tedaviye devam edebilmek için yardım kampanyası düzenledi. Baba Atabay, çocuğunun tedavisi için gerekli olan ilacın temini ve yurt dışı tedavi masrafları için kampanyaya destek çağrısı yaptı. Melik Alparslan Atabay henüz altı aylık ve S M A tip bir hastası. Bebeklerinin baş kontrolünü sağlayamadığını ve solunum yolu güçlüğü çektiğini fark eden aile önce Malatya İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne götürdü. Burada minik bebeğe S M A tip bir teşhisi kondu. Aile daha sonra çocuğunu Ankara'ya götürdü. Burada yapılan tetkik ve tahlillerde de yine aynı teşhis konuldu. Ailesi çocuklarının tedavisi için tüm maddi gücünü harcadı. Yurt dışından getirilen Zolgensma adlı ilaç ve Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki hastanede tedavi için yedi milyon dirheme yaklaşık otuz dört milyon lira ihtiyaç duyulması üzerine çocuğunu yaşatmak için çaresiz kalan baba Mehmet Atabay, Malatya Valiliğine başvuruda bulunarak yardım kampanyası düzenlemek için izin istedi. Valilik kampanya için izin verdi. Minik Melik'in tedavisi yazılan dilekçeyi inceleyen Malatya Valiliği, ilaç masrafı ve yurt dışı tedavi giderleri için gerekli olan otuz dört milyon liranın toplanabilmesi için kampanya düzenlenmesine olur izni verdi. Valilik kararında Mehmet Atabay ve Canan Atabay'ın cep telefonu, S M S, bağış kutusu, banka hesap numarası ile yardım toplayabileceğini belirtti. Sosyal medyadan duyuruldu. Çocuklarını yaşatabilmek için çırpınan Atabay ailesi sosyal medyada bir hesap açarak kampanyayı buradan toplumun tüm kesimlerine duyurmaya çalıştı. Et S M A alt tire Melik Atabay adıyla Instagram'da kampanya için açılan hesabın yanı sıra aile bastırdıkları el ilanı ve afişlerde de Melik'e umut olalım çağrısı yaptı. Banka hesap numaraları açıldı. Çocuğum yaşasın istiyorum. O da akranları gibi koşabilsin, yürüyebilsin, konuşabilsin ve sağlıklı olsun istiyorum diyen baba Mehmet Atabay herkese çağrı yaparak kampanyaya destek olmaya davet etti. Atabay, herkes gücü yettiği ölçüde yardım ederse damlaya damlaya göl olur misali ben bu paranın toplanacağına ve oğlumun sağlığına kavuşacağına inanıyorum. Yeter ki karınca karınca destek olunsun. Böylece bir çocuğun hayatı kurtulsun dedi. Kutu. Sen de bağışta bulun. Bağış yapmak isteyenler için I B A N numaraları Canan Atabay Türk Lirası iki yüz yetmiş sıfır sıfır bir sıfır sıfır bir altı yüz on beş yüz kırk sekiz dokuz yüz on iki iki yüz elli beş sıfır sıfır dokuz.
Yurt dışı dolar ve euro bağışı için SWIFT kodu büyük harflerle T, C, Z, B, T, R, iki, A. Dolar T R dokuz yüz yetmiş sıfır sıfır bir sıfır sıfır bir altı yüz on beş yüz kırk sekiz dokuz yüz on iki iki yüz elli beş sıfır on. Euro T R yedi yüz sıfır bir sıfır sıfır on altı yüz beş dört yüz seksen dokuz yüz yirmi iki elli beş sıfır on bir. Sağlık Bakanlığı hayır dedi. Sağlık Bakanlığı Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü söz konusu valiliğin yardım toplama kampanyasına itiraz etti. Genel Müdürlük itirazı dilekçesinde S M A tedavisinde kullanılan Nusinersen Sodyum adlı ilacın yurt dışından getirilebilecek ilaçlar listesinde olduğu ve S G K kapsamında ücretsiz olarak hastalara ulaştırıldığı ileri sürüldü. İlacın yanı sıra tetkik ve tedaviye erişiminde ücretsiz sağlandığı ifade edilen dilekçede şöyle denildi. S M A Bilim Kurulu toplantısında bu hastalığın tedavisi için geliştirilen ilaç ve tedavi yöntemlerinin bir kısmı doğrudan santral sinir sistemini hedef alırken bazılarının santral sinir sistemi ve periferi hedef aldığı, S M A alt gruplarında hangi tedavi modalitesinin uzun dönemde daha etkin olacağı ve kombinasyon tedavilerin monoterapiye üstün olup olmadığı henüz açıklık kazanmamıştır. S M A tip bir tanısı ile ülkemizde interektal nusinersen tedavisi altında izlenmekte olan hastalar için karşılanmamış bir tedavi ihtiyacı olmadığı için kampanyanın düzenlenmesinin uygun olmadığı kararı alınmıştır. S G K'nın kapsadığı ilaçla çocuğunun kullanması gereken ilacın aynı olmadığını belirten ve tedavinin yurt dışında yapıldığını hatırlatan Baba Mehmet Atabay, Sağlık Genel Müdürlüğü'nün bu dilekçesine itiraz ederek yürütmeyi durdurma kararı alınmasını istedi. İletişim için sıfır beş yüz otuz iki altı yüz altmış yedi yirmi sekiz yirmi bir. Haber Serdar Tunç, Dünya Haber Ajansı.